Arkadaşlar merhaba. Hedef Dedektör'den Taner ben. Bugün sizlere Seus efsanesinin yeni versiyonusu. Seus T T yedi yüz modeli. Cihazımız altın, gümüş, boşluk, su, elmas, para, nakit, altın parçacıkları. Cihazımız çok portatif, ideal bir cihazdır. beş yüz metre mesafede tarama yapıyor. Su sondaj çalışması, boşluk çalışmasında yirmi metre define amaçlı maksimum on metre derinlik alabilirsiniz. dokuz voltluk pille çalışıyor. Sürekli aramada sekiz on saat gidiyor. Montajı çok basit. Yani aç ara sisteminde al, normal cebine koy, cebinden çıkart, oturduğun yerde tık, iki dakikada arazide defineyi ara. Çift antenli. Antenlerden derinlik tespitini alabiliyorsunuz. Güzel kullanışlı. Seus efsanesi. Biliyorsunuz Seus'un bu yeni iki bin yirmi üç iki tane düğmesi var. Bir tanesi açma kapama düğmesi. Buradan da altını seçiyorsun. Normal direkt altın konumunda altını buluyor. Bunu Hedef Dedektör bünyesinde P T T Kargo ile gönderiyoruz. Kutunun içine bakıyorsunuz. Cihazın Türkçe kılavuzu. E, iki sene servis garantili. Normal cihazı P T T Kargo getir, e, en, e, hedef dedektör nokta com sitemizden cihazı peşin fiyatına taksitle alma imkanınız mevcuttur. Artık kurumsal bir firma olduğumuz için N on bir mağazamızdan da bu ürünü taksitle alabilirsiniz. Arkadaşlar malum biliyorsunuz piyasada çok artık dedektörcüler çoğaldı. Yeri yurtları, şahıslar belli değil. Yani merdiven altı satıcılar kurumsal olmadıkları için N on bir mağazalarından satış da yapamıyorlar. Hedef Dedektör kurumsal artı kırk dört senelik firma, yirmi, e, kırk dört senelik firma ve kırk dört seneden beri aynı yerde. Yüksek Kaldırım Caddesi No kırk üç. Sabit telefon numarası kırk dört seneden beri değişmeyen numara. sıfır iki yüz on iki iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört, sıfır beş yüz kırk beş iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört e, cep, cep telefon numaramız artı WhatsApp numaramız. Sabah dokuz akşam sekiz telefonlarımız açık. Takıldığınız bir şey olursa da alo deyin. Buradan da yardımcı oluruz. Şu an ürünü şu arazide bir test çalışması yapalım. Yani altın, gümüş nasıl tepki veriyor ve cihazı nasıl kullanacaksınız? Onu bir A'dan Z'ye bir güzelce bir anlatayım. Test amaçlı altınımız burada. Kullanacak, nasıl kullanacaksınız? Test amaçlı gümüşümüz de burada. beş yüz metre mesafede tarama yapıyor. Ben biraz uzaklaşıyorum. Şuradan on off düğmesinden açtık. Altın konumuna geldik. Gold altın. Bak arkadaşlar, bakın arkadaşlar cihaz neye de basacak ne yukarı. Shift'e dokunduğu zaman cihaz normal taramasını yapıyor. Altın neredeyse onun yerini veriyor. Yani altın burada. Ben buradayım diyor. Şöyle sol çaprazdan yürüyorum.
Sol çaprazdan sağlı sollu mübarek bir rüzgar da var ama cihazımız hiç stabil bir şekilde çalışıyor. Altın neredeyse onun yönünü gene aynı şekilde yön verdi. Ne yapıyoruz? Altının yönünde devam ediyoruz. Altın üzerine geldi. üç yüz altmış derece cihazımız dönüyor. Şimdi arkadaşlar altında mutabıkız, tepki verdi. Şimdi gümüş bölümü aldık. Gümüş konumunu aldık. Yine altın dibimizde cihazı tuttum. Cihaz taramasını yapıyor. Altını es geçiyor. Yani gümüş bölümünü aldığımız için hiç tepki yok. Geri döndü. Bakın gümüş yerine oraya yönünü verdi. Sol çaprazdan devam ediyorum. Taramasını yapıyor. Geçtim diyor. Yani gümüş orada kaldı diyor. Antenler beni attı gene geri. Bu şekilde devam ediyoruz. Cihaz stabil bir şekilde sağdan sola, soldan sağa fark etmiyor. Üzerine geldiğinde dönüyor. Şimdi altında gümüşte tepki verdi. Yani bu boşlukta da şeyde de hepsinde normal elmasta, parada aynı stabil şekilde e, dediğim yani tep-, e, tepkisini verecek, üzerine geldiğinde dönecek. Antenlerden derinlik alıyoruz. Antenler kapalıyken derinlik iki metre. Gömünün üzerine geldi. Cihaz şu şekilde yavaş dönerse anteni bir boğum ileri alıyoruz. İki anteni bir boğum ileri alıyoruz. Derinlik oluyor dört metre. dört metre şayet hızlı bir şekilde dönüyorsa demek ki gömü dört metre. Dönmüyorsa en son boğum on metredir. Şimdi bu ürünü biraz önce söylediğim gibi N on bir mağazamızdan e, taksitle alabilirsiniz. Hedef dedektör nokta com sitemizden de taksitle alabilirsiniz. Kurumsal olduğumuz için artı P T T kargo ile gönderiyoruz. Kutunun içine bakıyorsunuz. Baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Ve pinpointer, parmak dedektörümüz. Bu cihaz ürünümüzde elimizde mevcuttur. Normal ürün. Dere yatakları, kaya kasalarında metal falan söz konusu varsa şöyle taramasını yaparsanız metal beş santimden bulma özelliğine sahip tıt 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 öter. Bu ürünü de bizden temin edebilirsiniz. Arkadaşlar yine belirtiyorum. Yeri yurdu olan şahıslardan alışveriş yapın. Kurumsal olmayan firmalardan uzak durun. Çünkü satana kadar abicim abicim sattıktan sonra cihazlar elinizde kalır. Ondan sonra yandım Allah dersiniz. Hedef dedektörü aramadan önce, bizi aramadan önce e, vatan, dedektörlerimizi bize A'dan Z'ye sorabilirsiniz. Ona göre size yardımcı oluruz. İyi günler.